Merhabalar Artı Bir TV izleyicileri, ben İsmet Tanlı. Yeni bir Susarsam Olmaz programında sizlerle birlikteyiz. Türk Eğitim Vakfı'nın son yapmış olduğu araştırmada şimdiki gençlerin mutsuz olduğu, şimdiki gençlerin yalnız olduğu, şimdiki gençlerin gelecek kaygısı içerisinde olduğu bir kez daha ortaya konulmuş oldu. Tabii ki de biz her zaman söylüyoruz, şimdiki gençler yaşadığı şeyler elbette kolay değil. Covid pandemisini yaşamış olan gençler, şimdiki gençler, yüzyılın felaket diye tabir ettiğimiz 6 Şubat depremini yaşamış olan gençler, her ne kadar o okudukları üniversitelere rahat bir şekilde sınavda başarılı olup da girip mezun olabilseler de o mezuniyet sonrası iş bulamayan gençler, dolayısıyla kendisi olamayan gençler, tabii ki de üzücü. Ama umuttan umut asla kesilmez. Biz 80 kuşağıyız mesela. 80 kuşağı bizim dönemimizde de hiçbir şey yoktu o zamanlar. Yani ben Çukurova Üniversitesi'nin futbol takımında oynuyordum. Bir tane krampon, yani futbol oynanan ayakkabı edindim kendime. Satın aldım daha doğrusu. Çok güzel bir markaydı. Vidalı krampon falan. O zaman takım arkadaşlarım bana uzaylıymışım gibi bakıyorlar. Bir acayip sükse yapmıştım o zaman. Düşünün yani bir krampon bile bulamıyorsun. Yurt dışından getirtmiş bir arkadaşımdan satın alıp da ücretini ödeyip satın alıp da sahip olduğum bir krampon. Şimdilerde öyle mi? Şimdilerde her şey var. Şimdilerde Çin'den bile sipariş verebiliyorsun. Yani bize göre hani dünyanın uzak ülkesi, işte doğudaki en uç noktadaki Çin'den bile istediğin şeyi getirtebiliyorsun. Çok rahatlıkla, hiçbir sıkıntı yaşamıyorsun. Bizim dönemimizde şu vardı. Biz bir şey yoktu. Kot pantolon bile yoktu. O jean diye tabir ettiğimiz kot pantolon bile yoktu. Çakmak Caddesi'ne yakın bir yerde Paris Pasajı vardı. Paris Pasajı'nda kaçak olaraktan gelen kot pantolonları herkes de alamazdı. Çok pahalıydı o zaman. Çok yani herkesin alabileceği, herkesin giyinebileceği bir şeydi. O zaman elit, madden güçlü burjuva tipler giyerlerdi o kot pantolonları. Onlar da zenginliğin bir göstergesi gibi böyle algılanırdı o sıra. O kot pantolon giyiniyor falan. Öbür türlü hep şey, terzilerde diktirdiğimiz o kumaş pantolonlar. Biz o zamanlar tabii öğrenciydik. Okul kıyafetlerimiz vardı ağırlıkta. Onun haricinde yine annemizin diktiği şortlar, o gibi şeyler vardı. Yani o zaman çok kısıtlıydı imkanlar. Şu anda öyle değil. Şu anda Tabii ki tüketim toplumu var. 80'lerde işte Turgut Özal'la birlikte kapitalizmin, liberal ekonomi ve kapitalizmin ülkeye girmesiyle birlikte işte tüketim toplumuna evrilmiş bir toplum, işte ilk özel televizyonunun Magic Box'ın Cem Uzan ve Ahmet Özel tarafından kurulmasıyla birlikte internetin yaygınlaşması ve özendirici şeylerin o internette uçsuz bucaksız olması, insanların kendini orada özgür hissetmesi, sözüm ona özgür hissetmesi. Halbuki bence özgürlük değil, tutsaklığın prangalarını vuruyor olması bence. Çünkü neden? Geçmişini bilmeyen geleceğini kuramaz. Geçmişini bilmeyen de hafıza kaybı olur. Şu anki gençlerin yaşamış oldukları bir sorun da, yani bir temelde en büyük şey, örnek olacak insan yok şimdiki gençlere. Geçmişe dair hiçbir program yok. Şimdi medyadan beslenen bir toplumuz. Gerek televizyon gerek sosyal medya. Oralardan beslenen bir toplumuz biz ağırlıkta. Oralardaki insanlara verilen de bilerek kasıtlı verilen şey, işte dizi filmler mesela, baklava vücut erkekler, karın kasları baklava gibi, kızlar 90-60-90, erkekler Porsche, Ferrari, Bugatti'ye biniyor, malikanede yaşıyor. Kızlar işte hepsi marka giyiniyor, hepsi... Ya nerede var o? Ben şimdi Adana'da mesela, ben merkezin çocuğuyum, Seyhan'ın çocuğuyum. Tepebağ'da Reşat Bey'de büyümüş bir çocuğum. Biz de elitiz bir yere göre, yerine göre de Anadolu çocuğuyuz. Ama ben hani belli kesimler hariç, mesela burada nerede var o tip arabalara binenler? Menderes'in sırtlarında o malikanede yaşayan, yani işte elle parmakla sayabileceğin sayıda kişiler yani orada. Çoğunluk öyle değil. Ama insanın beyni enteresan bir şey. Hep şeyi istiyor. İnsanın beyni daima doyumsuzdur. Hep daha fazlasını istiyor. Hep daha fazlasını istiyor insan beyni. Burada da o dizi filmlerde bilerek verdikleri mesaj, özendirdikleri toplum, yozlaşmış toplum, vicdansız toplum, ne anasını takan, ne babasını takan, ne vicdanını burada tutan vicdan kaybolmuş, gitmiş, nerede olduğu belli değil. Öyle bir toplum. Öyle bir toplum, işte internetteki tuzaklar, o çocukların yaşadıkları olaylar, ebeveynlerin yaşadığı ekonomik sıkıntılar, ekonomik sıkıntılardan kaynaklı çocuklarıyla ilgilenememeler, yetişememeler, dolayısıyla kopmalar ve nihayetinde de o dış güçler diye tabir ettiğimiz, aslında bizim içeride olan dış güçler bunlar bir yerde. Hani bizde vatan haini %25'tir. Attila İlhan öyle diyordu. %25 bir vatan haini kontenjanımız var diyordu. Bence şu an biraz daha yukarıya çıktı o %25'in üzerinde. %35, %40 diyebiliriz vatan haini diyeceğimiz tiplemeleri. Hep özendirdiler insanları. Gencini de, yaşlısını da hepsini özendirdiler, yozlaştırdılar. Bizi biz yapan en temel kavram aile kurumuydu. Aileyi paramparça ettiler. Şu anda evlilikler oyuncak olmuş, herkes boşanmış, her kadın ayrılmış, bir çare durumda, erkek ayrılmış, ayrıldığı kadını unutamıyor, başka biriyle yapamıyor, gidiyor ona şiddet uyguluyor. Hiç tasvip etmediğimiz şeyler bunlar, çok üzücü şeyler. Bizim geleneğimizde, göreneğimizde olmayan şeyler bunlar. Yani bize ters şeyler, bizim yaşamamamız gereken şeyler bunlar aslında. Hani tekrar söyleyecek olursam, geçmişini bilmeyen geleceğini kuramaz. Tabii ki de yine aynı şeyi söylüyorum. Örnek olacak insan çok az. Aydın diyebileceğim insanlar bildikleri halde bir kenara çekilmişler. Orada seyirci kalıyorlar. Bana dokunmayan bin yaşasın mantığındalar. Ama bu şekilde gerçekten gitmez. Biz konuşacağız, biz söyleyeceğiz, biz dinleyeceğiz. Hiç kimseyi hor görmeyeceğiz. Ben gazeteciyim mesela. Kendime göre kendimi yetiştirdiğimi zannediyorum ki daha da bilgi sonsuzdur. Yaşadıkça yaşa ki neler göresin deriz ya, o misal. Yani yaşadıkça neler göreceğiz bilemiyorum ama ben hiçbir insanı asla küçümsemem. Ha mesafe koyarım, kültürü denk değildir, onu anlamaya çalışırım, saygı duyarım, çizgi çizerim araya ama horlamam. Şimdiki o sözüm ona aydın geçinenlerin yaptığı gibi yani örnek alınacak insanların olması lazım. Seda Sayan örnek almamalıyız biz. Nihat Doğan denen medya maymununu örnek almamalıyız biz. Bunlar hiç doğru değil.
Ülke bilimden, felsefeden, sanattan koptu ve geriye gidiyor. Kendisine boş, yanlış şeyleri veren bu medyayı takip ediyor. Medyadan besleniyor. Halbuki öz kültüründe, bin yıllardır süregelen kültüründe her şey saklı. Her şey orada, arasa bulsa her şey orada var. Yani saymakla bitmez. Yesevi, Yunus Emre, Hacı Bektaş Veli, Pir Sultan Abdal, Edebali, bir sürü, bir sürü saymakla bitmeyecek. Bir sürü. Her zaman söylediğimiz gibi örnek kişilerin örnek durması lazım, ilerici olması lazım, işaret etmesi lazım, dikkatlerini çekmesi lazım, meşaleyi yakması lazım. İnsanları bir araya getirmek için, insanlara aydınlık yollar açabilmek için elinden geleni yapmalı, elini değil gövdesini taşın altına koymalı. Şimdi bu cehaletle, tabii cehalete girecek olursak, eğitimsizliğe girecek olursak, bu en son Böcek ailesi yok oldu. İki çocuklu anne baba hepsi zehirlendi gitti. Kaldıkları otelde maalesef Allah rahmet eylesin. Yani çok çok üzücü bir olay. Ateş düştüğü yeri yakar. Şimdi o olaydan sonra, zehirlenmelerden sonra işte medya olayın üzerine gitti. Gazetecilik yapıldı. Yani sorguladı, muhalif oldu. Gazeteci sorgular, muhalif olur, aydınlatır. Gazetecilik yapıldı, ilk defa dürüst davranıldı. Yani ya da ilk defa dersem yanlış olur belki de. Dürüst davrandı o aydınlar, gazeteciler, işte düşünürler, STK'lar olayın üzerine gittiler. Dediler ki bak bu açıkta sokak lezzetleri denen şeyler satılıyor, yanlış. İlaçlama yapıldı, gelişi güzel yapılmaz. O ilaçlama yapıldıktan sonra otel odası havalandırılması lazımdı. Hepsini maalesef cam kırıldıktan sonra söylediler. Ama şimdi dikkatler o yöne çevrildiği için bu sıralar bakıyorum her gün 10 kişi 20 kişi zehirleniyor. Gıda zehirlenmesi. İşte maalesef maalesef üzülerek söylüyorum. Hayatlarını kaybediyor insanlar, gıda zehirlenmesi diyorlar. Peki bu daha önceden yani insanlar ölmüyor muydu gıda zehirlenmesinden? Şimdi mi ölmeye başladılar? Yeni mi? Yeni değil ki bence. Sadece mercek altına yatırıldı olaylar. Sadece o aydın insanlar konuştu. Bu yanlıştır dedi. Bu doğru değildir dedi.
İşte bizim yapmamız gereken her konuda sadece gıda zehirlenmesi değil. Mesela şu anda kapıda bekleyen kuraklık Adana'da. Adana'da yağış yağmadı. En az yağış alan il Adana zaten istatistiklerde, meteorolojinin bildirdiği en az yağış alan il Adana. Gelecek yıl zeytin ve zeytinin işte yağı vesaire yan ürünleri çok zor elde edileceği söyleniyor. Gelecek yıl bazı meyvelerin çok zor elde edileceği söyleniyor. Keza yine birçok sebzenin çok zor elde edileceği söyleniyor. Yani iklimsel bir kriz var. Kuraklık var. Susuzluk var. Onunla da yine bilen aydın kişiler çıkıp konuşup insanları aydınlatıp bir sinerji yaratıp önce kendilerine inanıp arkadakileri de inandırıp bir Kuvayi Milliye ruhuyla hareket etmesi gerekiyor şu an. Yani bir sürü konu var. Şu an susuzluk güncel olduğu için onu söylüyorum. Yani yozlaşma var, kültürel yozlaşma, ekonomik sıkıntılar var, işte mafyatik hareketler var, insanların yanlış yönlendirilmesi var. Var da var. Evet sevgili seyirciler, söylemesem olmaz. Susarsam hiç olmaz. Bilgi girmeyen beyne örümcek ağı girer. Örümcek ağı bağlar. Maruzatım bugün de bundan ibaret. Doğruluğunu tasdik ediyorum. Bir başka programda bir araya gelmek üzere. Hoşça kalın.